Biz Saray'ın Güngörmez köyündeniz. Saray'ın Güngörmez köyüne kuvarsİt ocağı açmak için bir çalışma başlattılar ve de bunu çok kısa bir zamanda bize bildirdiler. Çok kısa zaman öncesinde. Burada bilgilendirme toplantısı yapacağız dediler ve yasal süreç içinde değil de daha kısa bir dönemde duyurdular bize bunu. Buna rağmen biz toplandık. Halk olarak biz bu kuvarsİt ocağını istemiyoruz. Ormanımızın yaşamasını istiyoruz. Biz bu çevrede yıllardan beri yaşamışız. Orman köylüsü olarak doğamızla, yeşilimizle, hayvanımızla, geyiğimizle, karacamızla. Hatta bir karaca gördüm ben ormandan gelirken. O karacanın böyle bir balerin gibi, balerinden tabii ki daha çok güzel bir şekilde atlayarak, koşarak geçmesi yıllarca benim belleğimde kaldı. Bu güzel manzaranın yok olmaması için, ormanların yok olmaması için, bizim ormanımız yok olmasın diye ne yapabiliriz diye birlikte Kuzey Ormanları da bize destek verdiler. Biz de onlarla birlik olup ağaçların ve doğanın yok olmaması için çaba harcıyoruz, çalışıyoruz, bilgileniyoruz, birlikte oluyoruz, beraberce bu tehlikenin önüne geçmek istiyoruz. Bu ormanların yok olmaması için neler yapabiliriz diye birlikte hem burada bilgi edinmek ve bilgi edindirmek, ormanlarımızı korumamız için kendimize nerelerden nasıl faydalanabiliriz, birlikte çalışmak istiyoruz. Onun için geldik.